Kıymetli dostlar, Akdeniz'in incisi Antalya'dayız ve bu bölümümüzde Antalya Mevlevihanesi'nin önündeyiz. Antalya Mevlevihanesi Anadolu'da yapılan dört Mevlevihane'den biridir. Bu mekan önce tarihçiler arasında tartışılmış, Mevlevihane mi değil mi diye. Sonrasında Selçuklu Sultanı birinci. Alaaddin Keykubat'ın burayı bin iki yüz elli beş yılında yaptığına, on altıncı yüzyılda da Osmanlılar döneminde Mevlevihane olarak kullanıldığına karar vermişler ve böyle olduğunu belirtmişler. Kıymetli dostlar, bizim gibi yolu Antalya'ya düşen Evliya Çelebi de on yedinci yüzyılda bu mekanın Mevlevihane olarak kullanıldığını belirtmiştir. Burası Antalya'da yolu buraya düşenlerin ziyaret etmesi gereken nadide bir tarihi eserimizdir. Yapandan, yaptırandan Allah razı olsun.